CHP'li Gürer, bazı bankaların emeklilere promosyon vaadi vermesi ile ilgili, promosyona muhtaç halde bulunan emeklilerin durumunu iyileştirin, emeklilerin intibak düzenlemesi başta olmak üzere yıllardır devam eden sorunlarının çözümü noktasında çalışma başlatın, evi olmayana kira yardımı yapın, ilaç katkı payını kaldırın. En düşük emekli maaşını asgari ücret noktasına taşıyın çağrısında bulundu. CHP Niğde Milletvekili Ömer Fethi Gürer, bazı bankaların emeklilere maaşlarını kendi şubelerine taşıması karşılığından 7.500 liraya varan promosyon vaadinde bulunması ile ilgili yazılı açıklama yaptı. Açıklamasında emeklilerin, bankaların promosyon yarışının figüranı haline getirildiğini ve bunun sorumlusunun da AKP iktidarı olduğunu ifade etti. Gürer, emeklilerin banka promosyonuna muhtaç edilmesini ve uzun saatler banka önlerinde bekletilmesini hazin bir tablo olarak nitelendirdi. Asgari ücretin açlık sınırının altında kaldığını, en düşük emekli maaşının ise asgari ücretin 2000 lira daha altında olduğuna dikkat çeken Gürer, şu değerlendirmeleri yaptı: "Düşünebiliyor musunuz, bir ülkede asgari ücretin açlık sınırının altında ve milyonlarca emekli açlık sınırının bile çok çok altında olan 3500 lira ile geçinmeye çalışıyor. Emekliyi bu duruma AK Parti iktidarı getirdi. 2008 yılında çalışanların emekli olurken ki aylık bağlama oranı %70'ten %35'lere düştüğü için bugün 13 milyon emeklinin en az yarısı asgari ücretin altında maaş alıyor. 3500 lira maaş alan bir emeklinin alacağı 7500 liralık promosyon ücreti emeklinin bir derdine merhem olabilir. Ancak yıllarca çalışıp didinen emekli bu duruma getirilmemeliydi. Bankada emekli maaşı bir süre kalıyor ve banka bundan ciddi kar ediyor. Bu kar çok cüzi miktarı emekliye veriliyor. Kazanan banka oluyor. Emekli ihtiyaç sahibi olunca onun maaşını banka alabilmek için esasen çok cüzi bir promosyonla emekliyi müşterisi yapmaya çalışıyor. Emekli geçimini sağlayabilmek için birkaç bin lira kim fazla verirse ona koşuyor. Çoğu emekli bu durumu dahi bilmeyip aynı bankasında kalıyor. Emeklinin bir yılda bankadaki parası ve bankanın bu paradan sağladığı fayda dikkate alınıp promosyon tutarı belirlenmeli ve tüm bankalar için bir taban fiyat belirlenip onun üzerinde promosyon verilmesi sağlanmalıdır. Özel bankalar ile kamu bankalarının verdiği promosyon ücretlerinin arasında çok ciddi farkların olduğuna da değinen Gürer, kamu bankaları 700 lira civarında promosyon ücreti verirken bazı özel bankaların promosyon ücretinin 10.000 liraya kadar yaklaştığını, bu nedenle bazı kamu bankalarının da promosyon ücretlerini güncellemesi gerek şeklinde konuştu. Gürer, ayrıca, banka banka promosyon için gezen emeklinin durumunu görün.
Promosyona muhtaç halde bulunan emeklilerin durumunu iyileştirin, emeklilerin intibak düzenlemesi başta olmak üzere yıllardır devam eden sorunlarının çözümü noktasında çalışma başlatın, evi olmayana kira yardımı yapın, ilaç katkı payını kaldırın. En düşük emekli maaşını asgari ücret noktasına taşıyın, çağrısı yaptı.